Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ikinci üniversite kaydı yapacağız. Diğer üniversitelerde arkadaşlar ikinci üniversite kayıt videolarımız kanalımızda var. Bu videonun açıklamalar kısmında da linklerini bırakırız. Anadolu Üniversitesi'ne, İstanbul Üniversitesi'ne ikinci üniversite kaydı yapacaksanız şurada videoları var. Bu videonun açıklamalar kısmına da linkini bırakırız. Ankara Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne ikinci üniversite kaydı yapacaksanız da videosu şurada. Linklerini bu videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. İkinci üniversite kayıtlarının Ekim ayına kadar süresi var. Ekim ayına kadar kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ikinci üniversite kaydı yapacaksanız şuradan yapabilirsiniz. Bakın ikinci üniversite ön kayıt yazıyor. Şöyle takvime öncelikle bir bakalım. Ön kayıt tarihleri var. Kesin kayıt tarihleri var. Bakın şurada tarihler yazıyor. Ön kayıt tarihleri 3 Haziran 6 Ekim arası. Ön kayıt dediği de arkadaşlar normal kayıt. Sadece ücretinizi yatırmıyorsunuz. Ücretinizi kesin kayıt tarihinde yatırıyorsunuz. Yani 26 Ağustos'tan önce kaydınızı yaparsanız sadece ücretinizi yatırmıyorsunuz. Ücretinizi de 26 Ağustos 6 Ekim arası yatırıyorsunuz. Bu tarihler arasında kayıt yaparsanız hem kaydınızı yapıyorsunuz hem de ücretinizi kayıttan sonra hemen yatırabiliyorsunuz. Bugün ayın 20'si arkadaşlar, 26 Ağustos'a henüz gelmedik. Yani biz de şu an ön kayıt yapmış olacağız. Kaydımızı yapacağız. Ücretimizi de şu tarihler arasında yatıracağız. 6 Ekim'e kadar süresi var. 6 Ekim'e kadar kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Şurada ikinci üniversite ile ilgili genel bilgiler de var. Bunları da okuyabilirsiniz. Hangi programlara ikinci üniversite kaydı yapılmıyor burada bilgisi var. Lisans programlarından çocuk gelişimi, sosyal hizmet, tekstil ve moda tasarımına ikinci üniversite kaydı yapılamıyor. Ön lisans programlarından da sadece şunlara ikinci üniversite kaydı yapılmıyor. Diğer programlara kayıt yapabilirsiniz. Programlar da şurada yazıyor arkadaşlar. Ön lisanslardan sadece adalet, özel güvenlik ve koruma, zaten bunlar kapatıldı. Turizm ve seyahat hizmetlerine ikinci üniversite kaydı yapılmıyor. Diğer programlara ikinci üniversite kaydı yapılabiliyor. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilmeniz için herhangi bir üniversitede öğrenci olmanız veya üniversite mezunu olmanız gerekir. Üniversite mezunu veya üniversite öğrencisi değilseniz sınavsız ikinci üniversite kaydı yapamazsınız. Herhangi bir lisans programından mezunsanız veya lisans programında öğrenciyseniz ikinci üniversite olarak hem lisans programlarına hem de ön lisans programlarına kayıt yapabilirsiniz. İstediğiniz programa kayıt yapabilirsiniz. Ön lisanslı öğrenciyseniz veya ön lisans mezunuysanız sadece ön lisans programlarına ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Lisanslara yapamazsınız. İkinci üniversite kaydı yapmadan önce genel olarak bilmemiz gereken bilgiler bunlar da arkadaşlar. Şimdi ikinci üniversite kaydına geçelim. Şuradan ikinci üniversite ön kayda tıklayalım.
Kaydımızı şuradan başlatacağız arkadaşlar. Daha önceden kayıt yaptıysanız buradan güncelleme yapabilirsiniz. Diyelim ki başvurunuzu yaptınız, güncellemeniz gerekiyor. Buradan güncelleyeceksiniz. Diyelim adresinizi yanlış girdiniz, telefon numaranızı vesaire bir şey yanlış girdiğinizi daha sonra fark ettiniz. Buradan güncelleme yapabilirsiniz. Kaydınızı yaptınız diyelim. Kaydınızın durumunu kontrol etmek için de buradan kontrol edebilirsiniz. Durumu görüntüleye tıklayarak kontrol edebilirsiniz. Şuradan da kılavuza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Zaten biraz önce şuradan da ulaşabileceğinizden bahsetmiştik. Az önce anlattığımız genel bilgiler burada. Şimdi kaydımıza başlayalım. Şuradan ikinci üniversite ön kaydına tıklayalım. Buraya TC numaramızı yazacağız arkadaşlar. Buraya da doğum tarihimizi yazacağız. Gün, ay, yıl olarak aralarına nokta koyarak. Şuraya noktayı biz koyacağız. Sistem koymuyor. Aslında sistem koyması lazım bunu. Diyelim ki doğum tarihimiz 21.02.2000 doğumluyuz. Bu şekilde yazacağız. Buraya baba adımızı yazacağız. Şunu mutlaka tıklayın arkadaşlar. Buna tıklayın. Bunu böyle bir açın. Bunu yapmazsanız kaydınızı kabul etmiyor. Aydınlatma metnini mutlaka bu şekilde açmanız gerekir. Aydınlatma metnini açın. Daha sonra şuradaki kutucuğu işaretleyin. Bu şekilde bu alanı doldurduktan sonra devam butonuna basarak bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Bir sonraki sayfamızda arkadaşlar başvuru şeklini seçiyoruz. Başvuru yapacağımız program türünü, başvuru yapacağımız programı seçiyoruz. Hemen şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Gece saatlerinde veya hafta sonu kayıt yaparsanız bazen sistem hata verebiliyor. Hata alıyorsanız gündüz saatlerinde deneyin, yani mesai saatleri içerisinde deneyin. Şurada bir bilgilendirme var. Sosyoloji ve tarih lisans programlarına sadece 35 yaş ve üzeri öğrenci adayları ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptırabilmektedir diye şurada bilgilendirme var. Lisans programlarına ikinci üniversite kaydı yapacaksanız arkadaşlar sosyoloji ve tarih bölümlerine 35 yaş ve üzeri olmanız gerekir. 35 yaşından küçükseniz sosyoloji ve tarih programına ikinci üniversite kaydı yapamazsınız. 34 yaşından büyük, 35 yaş ve üzerinde olmanız gerekir ve de lisans mezunu olmanız gerekir. Bu iki program için sadece bu geçerli. Diğerlerinde o şart yok. Çocuk gelişimine zaten ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz. Lisans çocuk gelişimine ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz. Atatürk Üniversitesi'nde yapamıyorsunuz. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra kaydımıza devam edelim. Başvuru şeklini buradan seçiyoruz. Halen bir yükseköğretim kurumunda öğrenciyim olarak burada görünüyor. İkinci üniversite başvurusu yapmak istiyoruz. Bunu seçiyoruz. Mezunsanız mezun bilginiz de burada görünecektir. Başvuru yapacağımız program ön lisans veya lisansa başvuru yapabiliyor bu öğrenci. Lisans programında öğrenci olduğu için şu an lisanslara da başvuru yapabiliyor. Ön lisanslara da başvuru yapabiliyor.
Sizler ön lisans mezunuysanız veya ön lisansta öğrenciyseniz sadece ön lisanslara burada başvuru yapabilirsiniz ve sadece ön lisans burada görünür. Ön lisansa başvuru yapacaksak buradan ön lisansı seçiyoruz. Ön lisans programları burada karşımıza geliyor. İstediğimizi buradan seçebiliriz. Herhangi bir puana, sıralamaya vesaire bakılmıyor. Tercih yapmıyoruz. Burada direkt kayıt yapıyoruz. Mesela diyelim popüler bir bölüm tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programına kayıt yapmak istiyoruz. Bunu seçiyoruz. Daha sonra devam butonuna basarak devam ediyoruz. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Bu sayfada fotoğrafımızı yüklüyoruz. Şuradan dosya yükle seçeneğinden fotoğrafımızı yüklüyoruz. Cep telefonuyla çekilmiş herhangi bir fotoğraf olabilir. Vesikalık fotoğraf gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle omuzlardan üstü görünecek şekilde olsun. Fotoğrafınızı buraya yükleyin. Fotoğrafınızı yükledikten sonra devam butonuna bastıktan sonra bu sayfaya geliyoruz. Burada özel durumunuz varsa seçersiniz, yoksa yoku seçersiniz. Devam butonuna basıp devam edersiniz. Burada cep telefonumuzu başında 0 kullanarak giriyoruz. Şurada göründüğü gibi e-posta adresimizi, il, ilçe ve açık adresimizi girip devam butonuna basıyoruz. Daha sonra bu ekran geliyor arkadaşlar. Burada bilgileri okudum ve onaylıyorum'a tıklıyoruz. Daha sonra da biraz önce girmiş olduğumuz telefon numarasına onay kodu geliyor. Onay kodunu şu alana giriyoruz ve kaydımı tamamlaya basıyoruz. Şöyle gelen mesajdaki kodu girdik. Şurada belirtilen saniyeler içerisinde girmeniz gerekir. Kaydımı tamamlaya tıkladık. Kapata tıkladık. Kaydımız tamamlandı arkadaşlar. Şu an kayıt işlemimiz tamam. İkinci üniversite başvurumuzu yaptık. Başvurumuzun alındığına dair, onaylandığına dair bize SMS ile bilgilendirme mesajları gelecektir. Şu an başvurumuzu yaptık. Son olarak yapmamız gereken ücretini yatırmak. Ücretini de arkadaşlar biraz önce zaten videonun başında bakmıştık. Akademik takvimden bakabilirsiniz. Kesin kayıt tarihleri içerisinde ücretinizi yatırıyorsunuz. Sınavsız ikinci üniversite kesin kayıt tarihleri içerisinde ücretinizi yatırıyorsunuz. Ön lisans programlarının ücreti 2400 TL, 2024-2025 eğitim yılı itibariyle 2400 TL. Hangi programa kayıt olmuş olursanız olun 2400 TL ücreti var, onu yatırıyorsunuz. Buradaki tarihler arasında ücretinizi yatıracaksınız. Mesela biz bu tarihler gelmeden kaydımızı yaptık, ön kayıt yapmış olduk. Şu an Ağustos'un 20'si, 26'sında ücret yatırma işlemleri başlayacak. Kesin kayıt tarihleri içerisinde ücretimizi yatıracağız. İkinci üniversite kaydınızı bu tarihler içerisinde yaptıysanız ücretinizi hemen de yatırabilirsiniz. Son olarak ücretimizi yatırıyoruz ve işlemimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. SMS ile de zaten bize bilgilendirme SMS'leri gelecektir. Kaydınız onaylandı, kaydınız alındı gibi bize SMS ile bilgilendirme yapılacaktır. Ücretinizi de arkadaşlar OBS sisteminden yatırabilirsiniz veya bankadan yatırabilirsiniz, Ziraat Bankası'ndan yatırabilirsiniz. OBS sisteminden nasıl yatıracaksınız? Şuraya tıklayın. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine gelin. Şuraya tıklayın.
Size mesajla şifre geldiyse arkadaşlar şifrenizi buraya yazın. TC numaranızı da buraya yazın. Sisteme buradan giriş yapın. Kaydınızı yaptınız ancak şifre henüz gelmediyse bu iki alana da TC numaranızı yazarak giriş yapabilirsiniz. Hem TC numarası kullanıcı adı yazan yere TC numaranızı yazın hem de şifre alanına TC numaranızı yazın. Her iki alana da TC numaranızı yazarak da sisteme giriş yapabilirsiniz. Ödemenizi arkadaşlar şuradan yapacaksınız. OBS sistemine girdiğinizde şurada harç işlemleri var. Online harç ödemeden yapacaksınız. Buraya tıkladıktan sonra burada ödeme yap kısmı görünecek. Buradan ödemenizi yaparsınız. Ne kadar ödeme yapacağınız da burada görünecek. Ödemenizi yaptıktan sonra şurada bu şekilde görüneceksiniz arkadaşlar. Fotoğrafınızın yanında şurada devamlı öğrenci olarak yazacaktır. Ödeme yapmadan önce burada aday öğrenci olarak yazacaktır. Ödemenizi yaptıktan sonra kaydınız onaylandıktan sonra burada bu şekilde devamlı öğrenci yazacaktır. Zaten size ayrıca SMS'ler de gelir. SMS gelmediyse bile arkadaşlar buradan kaydınızın onaylandığını devamlı öğrenci yazıyorsa görmüş olursunuz. Buradan kontrolünüzü yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ikinci. üniversite kaydı nasıl yapılır? Videomuzda adım adım anlattık. Kayıt işlemlerini nasıl yapacaksınız? Ödemenizi nasıl yapacaksınız? Şifrenizi nasıl alacaksınız? Bunlardan bahsettik. Kayıt işleminizi tamamladıktan sonra Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin sitesini takip edeceksiniz. Buradan duyurular yapılır. Buradaki duyurulara göre hareket edeceksiniz. Birinci sınıftayken zaten ders seçimi yapmıyorsunuz. Şuradaki takvimi de takip edin arkadaşlar. Ders seçimi ne zaman olacak, sınavlar ne zaman olacak hepsi burada yazıyor. Güz dönemi olacak öncelikle, daha sonra bahar dönemi yani ikinci yarı yıl. Güz dönemi birinci yarı yıl. Yeni kayıt olurken siz zaten güz döneminin ücretini yatırmış oluyorsunuz. Burada ücret yatırma tarihlerinde siz ücret ödemiyorsunuz. Yeni kayıt olurken ücretinizi siz zaten yatırmış oluyorsunuz. Ders seçimleri yani ders kayıtları da üniversite tarafından yapılıyor. 7 Ekim'den itibaren dersleriniz başlıyormuş arkadaşlar. 7 Ekim'den itibaren dersleriniz öğrenci sisteminize yüklenecek. İlk sınavınız vize sınavı yani ara sınav 23 Kasım'da, 23-24 Kasım'da sınavınız. Daha sonra finale gireceksiniz 11-12 Ocak'ta. Bütünleme sınavına kalırsanız da 15-16 Şubat'ta da bütünleme sınavına gireceksiniz. Güz dönemini bu şekilde tamamlayacaksınız. Dersleriniz de şurada olacak arkadaşlar. ÖYS sisteminde olacak. Buraya da yine OBS'ye giriş yaptığınız bilgilerinizle giriş yapabilirsiniz. Derslerinize buradan çalışacaksınız. Öğrenci sayfanıza da buradan giriş yapacaksınız. Buradan yapılan duyuruları da takip edeceksiniz. Akademik takvimi de takip edeceksiniz arkadaşlar. Ayrıca sosyal medya hesaplarını da buradan takip edebilirsiniz. Atatürk Üniversitesi'nin resmi sosyal medya hesapları. YouTube kanalımızı da mutlaka takip edin arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi oynatma listesi şurada.
Buradan tüm gelişmeleri paylaşıyoruz. Ayrıca Instagram hesabımız da var. Atatürk Üniversitesi'ne özel Instagram hesabımız da var. Onun ismini de arkadaşlar şuraya bir yere bırakırız. Alt tarafa bırakırız. Videoyu editlerken şuraya bırakırız. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızı da mutlaka takip edin. Instagram'dan yazılı olarak paylaşıyoruz. Buradan videolu olarak paylaşıyoruz. Buradan takip ederseniz daha anlaşılır olur. Evet arkadaşlar, eğitim hayatınızda başarılar dileriz. Gelişmeler için kanalımızı takip edin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.